Merhaba sevgili arkadaşlar. Geek Muhabbeti'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Ömercan Güldal var. E, Can Türkdoğan var. Ömercan hiç el sallamayarak cool'luğunu belli etti. Ben Yiğitcan Erdoğan. E, bu bölüm, bu oturma düzenimizden dolayı bunu bir yorumluyorum zannedebilirsiniz ama değil. E, bu bir soru cevap bölümümüz. Ne yaptık biz? Şöyle yaptık. Muhit'te bizim muhit nokta geekyapar nokta com diye bir muhitimiz var. Bir mecramız var. E, oradaki muhitçilere, e, muhitkarlara daha güzel oldu. E, dedik ki bize sormak istediğiniz bir şey var mı? Atış serbest. İstediğiniz şeyi sorabilirsiniz. Genel muhabbet etmek için bize çıra verin dedik. Biz üzerine yakalım diye. Açıkçası yirmi beş tane falan göbekle ilgili komik soru, seksen tane flash'la ilgili soru, doksan tane siz bu işten para kazanıyor musunuz sorusunun arasından e, keyifli muhabbet edeceğimize inandığım başlıkları seçtim. E, onların üzerine geyik yapacağız, konuşacağız. Bu kadar uzattım ama aslında çok da basit bir konsept bir yandan da.
Sor gitsin.
Sor gidiyorum. Mesela Deniz Ren,
Sor gitsin. Kylo Ren'in kardeşi galiba.
Ay, Night of Ren zaten şeyde.
<laughs>
Ee, en sevdiğiniz beş film diye başlamış mesela. Çok basit başlatıyorum abi. En sevdiğiniz beş film.
Abi hiç basit değil bu soru ya.
Evet, zor bir soru.
Valla.
Evet yani beş olunca
Dur dur. Ha yani pardon pardon.
Evet, beş olunca uzuyor gerçekten.
evet.
Birden başlayalım abi. Bir nedir?
Ben buna tık diye cevap verebilirim. Braveheart.
Hala mı?
Hala Braveheart abi. Çünkü bu konuda şöyle bir şey söyleyeceğim. Yıllarca en sevdiğim film nedir falan diyen arkadaş ortamında bilmem ne. Bu geyik döndü. Ben yıllarca kendi kendime dedim ki ulan bir sürü çok güzel film var, hangisini seçeceğim bilmem ne. Gerildim gerildim gerildim. Sonra dedim ki abi duygusal olarak bir tane sevdiğim bir şey olsa gerek. O da ne? O da on iki yaşında izlediğim için, beni o zaman deli gibi etkilediği için Braveheart'tı. Geç. Benim için Braveheart arkadaş. Bitti.
Ya benim için benim ilk favori filmim de Braveheart. Yani ilk defa bir filmi izleyip evet bu benim favori filmim ve beynimde böyle kaydediyorum dediğim ilk filmdi. Ee, sonra benim başka işte böyle Butterfly Effect oldu bir dönem. Bir dönem işte Fight Club oldu. Sonra bir dönem American Beauty oldu. Bunlar bu arada yaşla beraber büyüyor.
Elbette çoğumuzun geçtiği evreler bunlar.
Evet, aynen.
<laughs> Elbette.
O, ondan sonra mesela Braveheart bende durdu. Ama bu arada hala bu arada tekrar izlenebilir. Yani şey olduğunu düşünmüyorum. Yani, yani çocukken sevilecek film olduğunu falan düşünmüyorum. Braveheart bence bugün de izlendiği zaman aynı kaliteyi veren filmlerden biri.
Tabii canım.
Tabii çok güzel bir kere savaş sahneleri bile hala hiç eski hissettirtmiyor kendini yani.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Bir de o filmde benim en sevdiğim sahne ve aklımda çok yer etti ve karakter gelişiminde de çok önemli paya sahip olduğunu düşünüyorum bu arada. Ee, hep ben şeyi isterim. Yani dışarıdan çok bilgili olduğum gözükmesin ama çok bilgili olayım ve sonra ben bilgimle şov yapayım ve millet şaşırsın. Yemin ediyorum bu bir sahneden geliyor abi. Ee, William Wallace bu Fransız kızın yanına gittiği zaman Fransız buradaki yarbay falan kötülüyor William Wallace'ı.
Fransızca konuşup değil mi? He.
Fransa, Fransa kötülüyor. Öyle bu kötü ne, bu kö- köylü herifle ne yapıyoruz falan diyor böyle. Kız ondan sonra aa falan filan, sonra William Wallace diyor ki bu köylü herif dediklerinizi anlıyor paşam falan filan gibi bir şey deyince ben helal olsun falan diye. Çok mesela onu feyz almıştım yani kendi kendime.
<laughs>
Ama benim mesela en sevdiğim film Ki bunu da yani en sevdiğiniz diye sorduğu için böyle cevaplıyorum. Çünkü aynen.
Evet, duygusal bir şey. Yani dünyada sence en iyi film değil de kişisel olarak sevdiğim.
Kişisel olarak.
Benim Across the Universe.
Hmm, Beatles'ın şeyi.
Aynen. Müzikal.
Benim de Children of Men.
Aa,
Aa bak güzel tercih geldi.
Ya, ve hani bu filmi bir kere en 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 sevme nedenim içindeki küçük pro- progresif rock e, easter egg'leri. Yani bir tanesi King
evet doğru.
Hmm.
Crimson, bir tanesi de Pink Floyd göndermesi.
Evet.
Bayağı bildiğin işte e, Animals'ın kapağındaki o arkadaki fabrika var.
Animals'ın kapağı.
O fabrika zaten Londra'da var ama onun üstüne domuzu da bağlamışlar yani.
Domuz.
Zaten o full arkada dev Guernica duruyor Picasso'nun vesaire. Zaten hani böyle sanat seven insanlar için böyle orgazmik e, dünyalar E, ve film bir distopya olarak da çok güzeldi. Ve onun dışında bu en sondaki o meşhur e, şey sekansı, çatışma sekansının böyle tek shot oradan oraya apartmanın içine giriyorsun vesaire ve inanılmaz realist olması
Evet, gerçekten gerçekten güzel o ya.
Evet.
beni çok etkilemişti. Yani gerçekten orada hissettiğimi hissettiğim yegane filmdir yani.
Burada Alfonso Cuarón'un değil mi o? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet. Evet tabii.
Evet evet işte Gravity falan çeken adam.
O herif Harry Potter üçü de çekti bu arada ki bence Harry Potter, en iyi Harry Potter filmi olabilir o.
Çeken adam.
Ee, e, aynen Prisoner of Azkaban.
Gary Oldman'ın olan Prisoner of Azkaban.
Azkaban Tuzağı'nı çekti. Ya o çok yetenekli bir adam hakikaten bu arada ya. Children of Men'de de e, Clive Owen e, bence inanılmaz ya, kariyerinin en iyi performansını gösteriyordu orada.
Bence de çok çok iyi yani.
Çok iyi. Julianne Moore da orada çok iyiydi bu arada hakeza.
Herkes iyi.
Genel olarak iyi filmdi ya o. Evet evet. Michael Caine'in e, karakterinin hippie oluşu falan onlar da
Yani kötü.
Ee,
çok ciciydi
Evet yani aynen öyle
aynen aynen.
vesaireydi.
böyle çılgın çılgın. Hadi ikilere geçelim. İkinci yani sevdiğimiz filmlere.
O işte o kısmı zor abi. iki, üç, dört, beşi yerleştirmek zor.
Yani sıralama değil ama dört tane daha film.
Sıralama değil. Tamam. Tamam. İlla dört bulabilecek miyim ama bir tanesi benim Series of Unfortunate Events. O çok küçük, çok kendi tadında bir film. Evet. Jim Carrey'nin böyle biraz hani rica üstüne sanki oynadığı bile gibi olan bir film.
Hmm.
Ama ben o filmi nedense çok hoş buluyorum ya. Yani sadece ay çok sıcak, çok eğlenceli, Jim Carrey çok komik diye değil. Bütünüyle bir tasarım olarak o film bana evet yani böyle baştan sona kadar kendine özgü, kendine has bir keyif veriyor açıkçası izlerken.
Çok keyifli bir film yani.
O yüzden onu da ilk beşime sokarım. Bir tane daha da sokuşacağım. Ben başka vallahi zorlayamayacağım araya sokmak. Bir de V for Vendetta'nın bende çok derin yer etmişliği var.
Aha.
O hayatımda benim bir kere açıp baştan sona izleyip sonra bir kez daha hemen izlediğim, yani iki kere üst üste tek başıma bir de izlediğim tek filmdir. Bunu bana yaşatmış tek filmdir. O yüzden onu da bu listeye koymazsam ayıp olur herhalde.
Ben Across the Universe yapmıştım onu bu arada. Biter bitmez tekrar açma konusunda.
Hmm.
Benim abi Tom Tykwer'in e, Run Lola Run'ı var bu
Ha.
Hmm.
listede. Yani çünkü o filmi ben onlarca kez izledim. Çünkü o filmin temposunda başka hiçbir film yok. Yani o film hakikaten Run Lola Run yani.
Başlıyor ve bitiyor. Ve yani e, filmi izlememişler için aslında spoiler olacak gibi bir şey. Aynı olmasın mı?
Olmasın lan diyor.
Olmasın, eski film ama hadi
İzleyin ya o zaman.
Ya eski film ama kült film ya
olmasın. Evet. Kült
Kült film,
sonuçta.
filmi aynen.
kesinlikle izlenmesi gereken bir film yani.
Kaçmış olabilir.
Ee, Alman filmi ve çok da keyifli. Yani buradan böyle küçük internasyonel bağımsız sinemaya da bir çeşit bir
Bu arada zaten
Hazır hazır if varken.
gönderme bu arada.
<laughs>
aynen.
<laughs> Bence senle benim aynı beşimize girebilecek bir film daha var.
Neymiş?
Master and Commander.
Ha, abi ben onu ilk beşime koymam ya. Ya deniz janralı filmlere, denizciliklere falan çok bende tavım.
Koymaz mısın?
Çok hoşuma gidiyor. O filmi de evet sırf bu yüzden çok seviyorum ama o film mesela yani ilk inci perdesi falan bana böyle biraz şey geliyor.
Daha yani o Darwinist dünyaları hoşuna gitmiyor mu filmin?
Evet yani hayır çok iyi film ama hani ilk beşime koymama engel oluyor. Anlatabildim mi?
Anladım, okey. Ama o film ya bu filmi benim ilk beşime koymamın bir- birinci nedeni ya bu filmin aslında bir kısmı bu ilk beşe girmesini sağlıyor, en başı. En başındaki gemi sekansı abi. O gemi savaşı sekansını herhalde yüz, yüz beş kere izlemişimdir yani.
Hmm.
Hiç öyle bir deniz sahnesi bugüne kadar çekilmedi. Ve yani uzun sürede çekileceğini zannetmiyorum yani. O hissiyatı bir de Assassin's Creed Black Flag az da olsa yaşattı bana ama bu filmde böyle sisin arasından o topların önce dup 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 diye ses gelip alevlerinin gözüktüğü an ve yani o, o, o gerginlik ki o zamanlar böyle büyük ekran full televizyonlarda bile izlemiyordum.
Evet. Hmm.
Bok kadar televizyonda izliyordum.
Tabii tabii.
Ona rağmen çok etkileniyordum her seferinde. Hayvan gibi sonuna kadar açardım sesi. Babam da çok sever bu arada. Selam baba. <laughs>
Ya benim mesela diğer, ben kısa kısa şeyleri de doldurayım da yani beşe gidebilir miyim bilmiyorum. beş çünkü çok sallantıda kafamda.
Evet işte.
Ama e, benim yani iki, üç, dört diye sıralamam ama yani diğerleri e, bir e, Dancer in the Dark var. Lars von Trier'in
Hmm.
Hmm.
e, başrolünde Björk'ün olduğu müzikal.
Şey, şey oynuyor ha. Aynen.
Onunla ilgili mesela şey falan çok doğru bir tespit. Yani Björk'le ilgili o filmde e, diğer kadın aktris çok meşhur neydi yabancı? E,
Ben izlemedim filmi abi. O yüzden sana hiç bakıyorum şu an.
Ben de çok hayal meyal hatırladığım bir film açıkçası.
Ya neyse şöyle bir şey diyor. Björk orada rol yapmıyor, hissediyor diyor. Yani hakikaten onu alıyorsun çünkü Björk yani herhalde evet evet gerçekten öyle ve çok vurucu bir
Hmm. Öyle bir tip biraz zaten.
Yok kendi...
film. Çok e, yani şöyle Yeşilçam trajedisi bir noktada ama bir noktada da inanılmaz vuruyor.
Hmm.
Çok derin vuruyor. Ben böyle yani hakikaten sonunda susup kaldığım nadir filmlerden biriydi. Hakkında üzerine üretecek tek bir kelimem yoktu yani. E, bir diğeri de bu arada benim deli öv- yani her fırsatta övdüğüm The Fountain. E, Darren Aronofsky'nin.
Ha.
İzlediniz mi bilmiyorum onu da ama yani orada da Clint Mansell'in efsane müzikleriyle coşan e, bir şey vardı.
Yok.
Orada Hugh Jackman, Rachel Weisz oynuyor. Farklı zaman dilimlerine geçiyor e, falan hikaye ve ölüm üzerine. Ve ölümün nasıl seni hayata dair huşuya e, sürükleyen bir konsept olduğu üzerine inanılmaz güzel sözler söyleyen film. Darren Aronofsky de en sevdiğim yönetmen zaten bu arada.
Sonunda abi Jim Jarmusch'un Dead Man'i. O da benim objektif olarak aha en iyi dediğim filmdi. Yani izlerken okey bir film daha iyi çekilemez diye düşünmüştüm yani kendi kendime.
Hı.
Jim Jarmusch zaten ama bambaşka kafalar bir adam yani.
Jim Jarmusch hakikaten başka bir şey.
Ba- ba- başka bir dünya.
Bir de Dead Man de yani çok epik bir e, onun başyapıtı olabilir yani her ne kadar bütün Jarmusch filmlerini izlemediğim çok dev beylik bir cümle sarf etmiş olsam da yani.
Hı hı. Hı. Olsun ama ya. Yani bir, bir şeyi de izlemek yetiyor gibi adamın. Bu arada ben bir de araya bir küçük çok sevdiğim ama ilk beşime girer mi? Ee, geçen sana da izlettiğim e, Adam's Apples diye, Adams Abler diye geçiyor.
Ha evet, çok tatlı film.
Bir e, nere filmiydi? İsveç, Norveç, Finlandiya üçlüsü.
Kuzey, Kuzey Avrupa diyelim yani.
Kuzey Avrupa filmi. Bu arada şey oynuyor. Ee, işte bu Hannibal'daki Casino Royale'de Max Mikkelsen oynuyor.
Şey Mads Mikkelsen mi?
Onun dışındaki öbür adam da e, gayet ünlü. Bunlar Hollywood'da falan oynayan adamlar. Ya bir Norveç filmi. Yani bir karakterin dönüşümünü izliyorsun film boyunca. Ve yani çok absürt bir film bir yandan.
Çok değişik bir film o ya.
Çok değişik.
Çok hoş bir film evet.
Ve çok yani böyle Ömercan geride oturuyordu.
Abi ben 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 ha ben şey çok izleyemem açıkçası.
Bilgisayar falan oynuyordu.
İngilizce veya Türkçe olmayan film izleyemem. Çünkü dinleyerek anlamak isterim istediğim izlediğim şeyi. O yüzden hani Avrupa sanat filmi dünyası bana biraz kapalıdır maalesef.
Hı.
Ama o filmi de o ön yargıyla böyle kenardan bakıyordum. Sonra o kadar ilgimi çekti ki yani çok hoş.
Geldi oturdu izlemeye başladı yani.
X COM'u mu bıraktın?
Çok iyi.
Yok daha X-Men çıkmamıştı canım, saçmalama.
Ha, okey.
Evet.
Saçmalama ya.
Evet, bir sonraki soruya geçiyorum. Burada e, C P T Y Z B e, nickli Arda e, parti değil.
Parti parti mi? Ha pardon.
E, Arda isimli bir e, muhitkarımız. Ben çok sardım, bunu kullanacağım.
Kullandı
E, şey demiş. Çizgi roman okuma başlama, okumaya başlama hikayeleriniz var mı? İlk ne okudunuz? E, ve bir üçüncü parti olarak da en sevdiğiniz grafik roman hangisi demiş. Bunu çizgi roman olarak zaten otomatik alıyorum. Yani var mı böyle bir hikaye? Bende yok çünkü. Çizgi roman ben ne ara başlama okudum bilmiyorum.
Ben de yani kesin Texas Tom Mix bir şeydir bu arada. Babamın Texas Tom Mix'lerinden birine dalmış olabilirim.
Evet.
Ama ilk böyle e, bilinçli olarak çizgi roman aldığım şey böyle bir doksanlarda ilk Türkçe çizgi roman furyası başladığında ilk ne çıktıysa oydu. <laughs> Hangisi hatırlamıyorum işte.
Ne?
Abi ben hatırlıyorum.
Superman versus. Doomsday olabilir.
Onlar olabilir evet. Ben hatırlıyorum.
Ya o ya o ama o dönem Spider-Man de çıktı.
Birlikte yani bir, bir dönem oldu. Onun öncesi tabii ki var vardır da hani benim çocukluğuma denk geldi. Ee, Örümcek Adam, X-Men, Batman ve Superman dergileri aynı yayıncılıktan işte e,
Evet.
Batman'in Knightfall'u çıktı işte.
Burada zaten bunun bir nesil sonrasını mı diyorsun?
bunlar değil ama evet evet yani renkli
Evet.
Renkli renkli.
ve tam sayfa olanlar bunlar. E, A dört falan.
Normal çizgi roman yani hani.
Ben onlarla adam gibi başladım. Sonradan bu renksizleri falan mesela okudum ben. Benim onlarla başladı ama favori çizgi romanın şeyi mi soruyoruz yani böyle spesifik?
Favoriye sonra geçeriz ya. Favoriyi düşünün siz orada da. Ben mesela şeyi söyleyeceğim.
Okey yani bu kadar abi, çok özgün bir özelliğim yok. Kuzenim falan gösterdi bana böyle.
Ben, ben bu arada yani çocukken küçükken elime ne geçerse okuyordum zaten. Çizgi roman da bunlarda şey falan da vardı. Bak yani şu kadar uç, geniş bir spektrumdan bahsediyorum. Heidi'nin aylık mı haftalık mı ne çizgi romanları çıkardı. Onları da okurdum. Ee, öteki tarafta da mesela M E B, şey Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı ve Ankara'da Y K M'nin yanında bir tane yerden, yerden her Ankara gidişimde aldığım Ee, şey vardı. Ee, bir Keloğlan çizgi romanı.
Ne?
Ee, bir de abi Atatürk'ün hayatını anlatan bir çizgi roman. Böyle küçüklükte itibaren inanılmaz böyle yani şey hikayeler ama yani anladın mı? Şehir efsanesi hikaye işte bir bir oynuyormuş da eğilmemiş çünkü Atatürk eğilmez falan. Yani bu tip hikayeler, evet evet.
Ha, o, o, o dünyaya.
O dünya yani. Ee, onlar falan var. Or- oraya kadar okurdum ama mesela benim şöyle ya ilk ne okuduğumu tabii o yüzden hatırlamıyorum. Be- ama benim Amerika çizgi romanlarıyla tanışmam çok geç oldu abi. Yani Amerika çizgi romanları ben bayağı internetle beraber tanıştım onlarla.
Hmm.
Yani yoktu hayatımda.
Yoktu canım. Fazla yani ben mesela İzmir'de işte o yaşımda yani on iki on üç yaşlarımdayken e, yakınlarda bir tane bakkalda bazen oluyordu yani. Bazen gittiğimde bu hafta bu ay gelmedi diyordu adam filan yani.
Evet.
Hani öyle hasbelkader okunuyordu açıkçası.
Benim ama ilk aşık olduğum, yani gerçekten e, tutkunu olduğum çizgi roman serisi Tintin'di. E, ki burada yani
Aa, onu düşünmedim ben ya, doğru.
ben burada spesifik olarak
Evet. Tentenler, Asterix'ler var yani.
Doğru. Benim de aslında bunlardan önce Asterix var lan. Ben onu evet evet benim Asterix ya.
Aslında benim de evet doğru Asterix evet.
Ve şu an seçiyorum, benim favori çizgi romanım Asterix'tir net.
bu arada ben de onu söyleyecektim. Benim en, yani şöyle bir şey var.
Hı.
Bu, bu soruyu genelde sordukları zaman Amerikan çizgi romanları cevabı bekleyerek soruyor ama benim hiç alakası yok.
Evet evet.
Yani hiçbir Amerikan çizgi romanı ne kadar iyi olursa olsun Watchmen'ler, Preacher'ları falan tek elimin tersiyle atarım. Tintin'in bütün serisi yani e, buna Hergé'nin gençlik e, ateşiyle ırkçılık yaptığı Kongo ve Amerika'dayı bile katıyorum.
<laughs> Değil mi ama onlar öyle evet.
Evet yani o dönemde bu izah var. Yorumlara sakın yapmayın en nefret olduğum şey. Yani adam abi Nazi işgal etmiş Belçika'yı. Bu da on dokuz yaşında falan başlıyor Tintin'e zaten ve inanılmaz böyle bir hani gerizekalı, anladın mı? Öyle aa Kongo'ya gittik zenciler haha falan diye yapmış. Sonra pişmanlık yani Mavi Lotus mesela onun pişmanlık eseridir. Bir noktada Tintin şey diye bir repliği var panelde.
Hmm. Evet evet.
Şey diyor böyle ya Chang biz de Çinleri böyle pis pis insanlar, ne garip insanlarız biz Avrupalılar da ya falan.
Evet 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 evet.
Ne kadar ayıp şey stereotipleştirmek değil mi falan diye bir paneli var.
Hatırlıyorum onu, hatırlıyorum. Aynen.
Yani şöyle Hergé'nin son dönem deneysel işlerinde falan özellikle yükselen bir şekilde Picaro'lar, Castafiore mücevherleri, Tibet'te falan filan. Ama benim herhalde yani bir tane favori seçmek zorunda olsam yani Hedef Ay, Ay Ayak Basıldı ikilisi. Yani onlar çok epik. O yüzden Tintin benim en sevdiğim çizgi roman yani seri olarak.
Aynen. Vallahi okey. Benim de doğru. İyi hatırlattın. Hakikaten Asterix. İlkokul ikide annem almıştı bana. Ee, canım annem sağ ol. <laughs> Ve ben yani hayatımda okuduğum ilk çizgi roman olabilir gerçekten. Yani çizgi roman nasıl bir şey olması gerektiğini falan da onunla öğrendim yani.
Doğru. Asterix olabilir bu arada benim. Ya şey e, yine Texas Tom Mix'i bu arada Asterix'ten önce okumuşumdur. Çünkü onlar böyle ilk okumayı öğrendiğim zaman evet
Anneden geliyor.
Bizde evet.
evde o vardı yani.
Evet evet bizde de vardı aynen.
Bizim evde yoktu onlardan. Aynen.
İşte hani ya en azından ben işte e, kışları ben de Ankara'ya babamın çocukluğunu geçirdiği eve giderdim. Orada balya balya vardı amcamla babamın şeyleri. Onları okurdum ama yani bana alınmış ilk şey de muhtemelen Asterix'ti ve Asterix ben de galiba en sevdiğim bu dünyada ya. Evet.
Bir sonraki sorumuz Zack Snyder'dan gelmiş. Kendisi sağ olsun muhitimize takılıyor.
Ne?
Ne?
Gerçekten mi?
İzliyor mu bizi?
<laughs> Ya önce bu kullanıcı neden beni sevmiyorsunuz diye sormuş. O başka bir meselenin konusu. Bir de bana zaten. Ya sizde var mı probleminiz Zack Snyder bilmiyorum.
Görsel olarak çok güzel.
E, görsel olarak çok iyi. Benim kanaatim o görsel olarak çok iyi ama hikaye anlatımı konusunda çok eksik bir yönetmen. Bilmiyorum.
Ha, Zack Snyder'ı neden seviyorum? Ben kullanıcı çocuğu neden sevmiyoruz anladım abi.
Evet evet. Hayır o Zack Snyder o espri yapmış. Ben ismi Zack Snyder ya oradan.
He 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 aman. Ben seviyorum ya, ben e, Man of Steel'ı da Watchmen'i de yönetmenlik bilmem ne açısından falan gayet seviyorum. Bence gayet güzel filmler ve eleştirdiği noktalar bana batmıyor. O yüzden bence gayet iyi yönetmen ya.
Hey, o yüzden demek Zack Snyder'ı sevmiyoruz diye bir şey yok. Sadece ben sevmiyorum.
Evet evet ben ben seviyorum ya, aynen aynen.
Ben de seviyorum.
Ee, şimdi şöyle Zack Snyder'cığım şunu sormuş. Ee, daha doğrusu iki soru sormuş. Şöyle. Bir, bir filmi izlemeye nasıl karar verirsiniz? İkincisi de bu ne ya diye bıraktığınız filmler ol- oldu mu? Ben ikincisinden başlıyorum. Ben çok nadir filmi yarıda bırakırım abi. İnanılmaz beni yani baymış olması gerekiyor. Çok hiç sevmiyorum filmi yarıda bırakmayı.
Hı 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 hı.
Bir tane film yarıda bıraktım abi hayatımda. Ve dönmedim geri. Yani bazen yarıda bırakıyorum sonra dönüp kapatıyorum aynen.
Başkası aynen.
O da Golden Compass. Ee, bu Kuzey Işıkları serisinin e, uyarlaması, kitaplarını çok severdim.
Ne o, neydi o ya?
Daniel Craig falan oynuyor, Nicole Kidman, Eva Green falan filan var.
Anladım, anladım kastı.
Küçük kız çocuğu, pol, kutup ayısı falan, anladın mı?
Şimdi anlayınca anladım yani. Okey, okey.
Dev baymıştım ve onu yani hey terebey diye bastım kapattım yani.
Benim abi olmuştur arada kapattığım film. Senin kadar tabusal yaklaşmıyorum. Sıkılıp kapatırım. Çok değil, kolay kolay değil ama gene de. Son zamanlardan bir tane var, onu söyleyeceğim. Son Jurassic Park. Yarısında World işte, Jurassic World yani.
World mü?
Ben onun yarısında e, arkadaşım yanımda izlemeye devam ediyordu. Gittim bilgisayar oynamaya başladım ben yani sıkılıp.
Arkadaşın da benim bu arada, biliyorsun değil mi?
Biraz gizem katmak istemiştim yani. Hayat tarzımıza bilmem ne falan.
Bir de abi birbirimizden başka arkadaşlarımız olduğuna da inansınlar yani.
Sağ ol. Evet evet. Şurada hapishanede yaşamadığımıza dair bir illüzyon yaratmak istemiştim ama.
<laughs>
Belki de.
Neyse, şey diyeceğim ben.
Senin yarıda bıraktığın çok oluyor mu?
Çok fazla Yeşilçam artı işte televizyon filmi falan var. Televizyonu saymıyorum bunda.
Ha, televizyonu saymıyor. Yo yo, yani senin kasten başlattığın.
Okey. Yani işte Green Lantern var.
Aa, harbi mi?
<laughs> Evet.
Aa ama evet, o benim de aynen. Ben de onu yani iki kere falan ben, ben iki kere
Ben onu bitirdim ha.
Yok abi, hiç dayanamadım
bitiremedim abi.
Ben yalan olmasın biraz Blake Lively çok güzel olduğu için bitirmiş de olabilirim.
ya.
Yani bakması iyiydi.
Ben şeyi de abi e, üçüncü eski üçüncü Örümcek Adam filmini de yarıda bıraktım.
Ay o çok kötüydü ama yani.
O kadar kötüydü ki.
Ben sinemada gittiğim için yarıda bırakamadım onu yani.
Peki bırak... Evet, ben de maalesef e, bıraktığın nokta Peter Parker'ın saçlarını şu şekilde e, emo Japon çocuğu şekline yatırıp dans ettiği nokta mıydı? Onu kaçırdım mı yoksa?
Galiba şeydi, uydurmayayım ama sanki şeydi abi, e, Green Goblin, yani yeni Green Goblin buna arkadan geliyor motosikletle giderken alıp götürüyor. Hani bunun örümcek hisleri dedim. Şeyi uzaktan kumandayı fırlattım ve kendisi kapandı zaten.
Bir filmi neye göre izlemeye karar versiniz? Sorunun ilk partı da buydu.
Eh.
Şunu şöyle ayırıyorum.
Geek Yapar'dan incelemek için.
Yo, olabilir mesela yani incelemelerine göre mi, eleştiri puanı, hani Rotten Tomatoes, Metacritic notları falan mı, oyuncusuna mı, yönetmenine mi, yoksa bu kombinasyon değişiyor mu?
<laughs>
Daha çok benim itiraf edeyim biraz oyuncu beni etkiliyor ister istemez.
Beni de yönetmen etkiliyor ister istemez.
Ha, ama ben açıkçası genelde çevremden olan sezgiye güveniyorum böyle. Genel olarak gidip araştırmıyorum yani. I M D B'ye bakayım, puanını öğreneyim, bilmem ne eleştiri okuyayım değil. Yakın arkadaşlarım beğenmişse izliyorum. Hiç bahsedilmiyorsa filan benim haberim olmuyor filmden zaten.
Ama bazen oyuncu da faktör ediyor bende de açıkçası. Çünkü bazen bir oyuncuya çok sarıyorum. Çok seviyorum oyuncuyu. O oyuncunun bir sürü filmini izliyorum.
Aynen, aynen.
Mesela bir ara Anna Kendrick dönemimi yeni bitirdim falan mesela yani.
Hmm.
Benim Fassbender dönemim var mesela.
Şu an mı?
Ben mesela ben mesela Ryan Reynolds dönemime girdiğimi düşünüyorum abi.
Bir süredir.
Ryan Reynolds mı?
Aynen.
Ama çok üzüleceksin abi çünkü Ryan Reynolds'ın filmleri ortalama olarak yanında düşük ya.
Göreceğiz ya. Bir tane yeni geliyor mesela şeyle Ben Kingsley ile oynadığı bir film gelecek yazın mesela. Adını hatırlamıyorum şimdi. Yani zaten yazın gelecek daha da. Hani onun afişini gördüm. Aa, Ryan Reynolds dedim. Hoşuma gitti. Yani tabii ki sırf Deadpool yüzünden biliyorum ama olsun, ne bileyim.
Evet evet. Grafos e, rumuzlu bir kullanıcımız. E, Grafos, Hayal Heves diye isim vermiş.
Grafo.
E, şöyle bir soru sormuş. Yurt dışında yaşamayı tercih eder miydiniz? Gitmek mi yoksa kalmak mı?
Vay be.
Abi bu benim kendi içimde çok çeliştiğim bir soru.
Evet, bu çelişmen güzel oldu çünkü ben hiç çelişmiyorum.
Bir ara bir, yani bir ara Kanada'ya gitmeye karar verdim.
Evet, sen söyle. Aha.
Ondan sonracığıma orada oyunculuk okuyacağım. Zaten işte Flash, Arrow bilmem ne, Warner bilmem ne dizilerin hepsi orada çekiliyor. Vancouver'a yerleşirim. Orada da figüran olarak girerim. İşte bir yandan pizzacıda çalışırım. Biraz para kazanırım falan gibi küçük küçük hayallerim vardı. Sonra bu hayaller yerine gerçekten burada da istediğim şeyi bir çıt yapabileceğimi düşündüm. Ve musluk firmasında çalışmaya başladım.
Evet arkadaşlar, e, Geek Muhabbeti'nin soru cevaplı ilk bölümüne e, son veriyoruz burada. Eğer siz de gelecek hafta, gelecek hafta değil yani gelecek bölüme zaman çekeriz bilmiyoruz artık yani keyfimize göre. E, gelecek bölümdeki e, sorunuzu görmek istiyorsanız, bizim cevaplamamızı istiyorsanız Muhit'te başlığı var. Altına e, açıklamaya linkini ekliyor olacağız. Oradan Muhit'e üye olmayı falan filan anlatmıyorum. Orada Facebook falan bir şeyler. Ondan sonra oradan üye olup bize yazabilirsiniz. Ee, onun haricinde bu videoyu beğendiyseniz oralarda bir yerlerde bir like butonu var. Eşinize dostunuza göstermek istiyorsanız bir share butonu var. Bir de orada bir yerde bizim kanalımızın içeriklerinden haberdar olmak istiyorsanız tıklayabileceğiniz bir abone ol butonu var. Onlara böyle bir tık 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 yaparsanız bizi ihya edersiniz. Onun haricinde hoşçakalın arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Bay bay.